Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün zindandan kaçma oyunu oynayacağız. Abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri açarsanız videolardan haberdar olabilirsiniz. Şimdi buradan başlıyoruz oyuna. Arkadaşlar Arkadaşlar biraz hastayım, kusura bakmayın. Balgam falan olabilir, öksürebilirim, hapşırabilirim, kusura bakmayın. Yorumlarda geçmiş olsun yazabilirsiniz. Eğer yorumlar kapanmazsa. Allah ne oluyor lan? Oyun buga girdi. Ay arkadaşlar ölecektim az kalsın. Gördünüz değil mi? Orada direkt diken düştü. Ondan sonra onun ucundaydım dikenin. Biraz daha arkada olsaydım şu an ölmüştüm bile. Arkadaşlar anahtarının yerini ezberledim. Başka kişilerin videolarından izleyerek anahtarın yerini iyice ezberledim. Hatta ben önceden de biliyordum. Bir iki yıl önce falan video izlerken biliyordum. Aradan geçersem ne olur? Ay! Öldüm. Denemeseydim keşke. Arkadaşlar bu videoya on veya yirmi like gelirse o diğer obi videosunu çekeceğim. Oyunu bitirince size göstereyim, bir tane daha obi vardı. Allah'tan orada birisi yok çünkü bu dikenler düşebilirdi. O yerdeki taşa basınca böyle dikenler düşüyordu. Ay düştüm, ayağım kaydı, ayağım kaydı. Ben bunun üstünden atlarım. Ve top gelmez. Oy düşeceğim sandım ya.
Çok kolay bunlar bizim için. Ondan sonra düşüyormuşum. Aha. Buradan yukarı çıkıp şalteri çekiyoruz ve köprü iniyor. İki taraflı köprü bu. Bir burada taraf var, bir de burada. Neyse tam yenilenmeden gidelim, ölmeyelim. Oyun bitecek ya, az kaldı gibi. Şu an dört dakika olmuş. Şu yukarıda da ejderha var. Oralara kadar falan gideceğiz. Hatta kuyruğu şurada gözüküyor. Sallanıyor kuyruk, bakın. Orada kuyruğu sallanıyor. Umarım görmüşsünüzdür. Görmediyseniz tekrar oraya alıp görebilirsiniz. Hatta size buradan göstereyim. Bakın burada ejderhanın kuyruğu var. Ha, çıktığımın farkında değilim. Neyse. Ejderhaya gidiyoruz. Çok kolay geçtim lan orayı. Ben orada ölüyordum zaten hep. <coughs> Biraz hastayım. Kusura bakmayın. Ay hayır. Ya ben hep ölüyorum burada. Bıktım ya. Abi ölme işte. Atla şurada. Abi ben neden ölüyorum? Çıldıracağım. Bak. Bak yapma. Eh, aldı checkpoint. Orada ben çarpılıyorum. Bir şey oluyor bana.
Ah! Orada çok zorlanıyordum. Yine zorlandım. Bu ne be? Çöp adam gibi. Ay yanlış söyledim ya. Çok gri ya adam. Bir garip geldi bana. Sanki pislenmiş. Benim üstümde kar yok. Bir şey yok. Oy son anda geçtim. Gördünüz değil mi? üç, iki, bir. Ah bu sefer buga girmedi. Bir kere çektiğim videoda hata olmuştu. Silmiştim. Şimdi tekrar çekiyorum. Bu sefer buga girmedi. Evet çıktık çıktık çıktık. Az kaldı. <coughs> Evet asansörü çağırdık. Geldi. İnşallah arkadan birisi gelmiyordur ha. Yoksa bittik. Bir tane birisi varmış burada ama size göstermeyeceğim. on yedinci bölümde bize gelmeden zaten çıktık yukarı. Arkadaşlar oyun bitiyor. Aşırı az kaldı. Bu sefer daha kısa sürecek. Şuradan ejderhanın büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Ne kadar büyük. Bir insandan katlarca büyük. Benden bile. Yani kocaman. Dişleri daha büyük yani bir insandan. Bu Roblox karakterinden. Az kaldı bitiyor oyun arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane oyun vardı. O oyunu size göstereceğim. Bildirim geldi ya. Evet arkadaşlar oyun bitti. Checkpoint'imizi aldık. Ayrıyetten buradan ödülümüzü alıyoruz. Evet. Arkadaşlar burada bir oyun var. O da bir parkur oyunu. Eğer o parkur oyunu eğer o parkur oyunu videosu için yirmi like atabilirsiniz.
Ay, ikinciye geldi. Bir, bir kere daha aldım. Hep alayım böyle. Neyse biraz şunlarla bakalım bunlara. Ben en başa gitmeye çalışacağım. İnşallah gidebilirim. Nereden Allah düşeceğim. Aa, kapanlar var burada. Bir dakika. Arkadaşlar en başa geldim. Burası. Sanki. Allah. Düşme. Şurası şurası şurası. Allah. Arkadaşlar en başa geldik. Baksanıza en başa geldim. Neyse. Neyse buradan direkt resetlenelim, ölelim. Evet arkadaşlar. Eğer şu, buradan ışınlanırsak başka bir parkura gidiyoruz. Yani başka bir kaçma oyunu. Eğer o, o oyunun videosunu istiyorsanız on beş like geçsin beğenimiz ya da yirmi falan olsun. Eğer on beş like'tan fazla olursa buradaki şeye gelecek. Bu sefer yirmi atmayalım, düşüreceğim, on beş olsun. Bakalım on beş like atacak mısınız? Her videoya zaten on beş like'tan fazla like geliyor. Ondan size teşekkür ederim. Bir tane video yapmıştım. O videoda bir tane şey ev yapıyorduk. Nihai, nihai ev taken videosu yapmıştım. O videoya yirmi iki like gelmiş. Çok teşekkür ederim. Bu videoda yirmi like yirmi like atabilirsiniz, yirmi iki falan. Atmazsanız ya canınız sağ olsun. Ben yine de çekeceğim. Çünkü size güzel davranıyorum. on beş like'tan fazla olursa yeni bu parkur videosu gelecek. Evet arkadaşlar. Yarın veya başka bir gün, yani başka zaman o parkurun videosu gelecek. Üst üste uzun video çekemiyordum. O önceden daha. Öncedendi. Evet. Herkese bay bay. Abone olur musun? Emek verdim de. O zaman bay bay.